Merkezi'nde değerli izleyenler, iki milletvekili konuğumuz var. Meclis İçişleri Komisyonu üyesi AK Parti Giresun Milletvekili Kadir Aydın bizimle birlikte. Sayın Aydın merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler ve AK Parti Sinop Milletvekili Doktor Nazım Maviş. Ee, Nazım Bey siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Ee, önce tabii dünkü e, üç bin altı yüz ek gösterge ekonomiye dair ve milyonlarca memur ve memur emeklisini de ilgilendiren bu müjdeler, Sayın Cumhurbaşkanı peyderpey her kabine toplantısı sonrasında bu müjdeleri e, hep paylaşacak. Önümüzdeki haftalarda kabine toplantısı sonrasında yeni müjdelerin ne olacağı tabii merak ediliyor. Sayın e, Maviş sizle başlayalım öncelikle. E, bu üst üste açıklanan müjdelerin sebebi ne? E, bunun devamı gelecek mi? üç bin altı yüz ek gösterge e, son otuz yıl, hatta daha da ötesine gidelim. Her hükümetin vaat ettiği ama yapamadığı, ama Sayın Cumhurbaşkanı Başbakan olduğu dönemde hep sürekli üzerinde çalışıldığı ve aslında bir anlamda vermiş olduğu bir vaadinde yerine getirilmiş olduğunu da görüyoruz. Buradan sözü size vereyim. Buyurun.
Evet, e, öncelikle ben üç bin altı yüz ek göstergenin bütün kamu çalışanlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Tabii sizin de söylediğiniz gibi bu zaten bizim e, vatandaşlarımıza olan bir vaadimizdi. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız e, üzerinde uzun zamandır Çalışma Bakanlığımızın e, titizlikle çalıştığı bir meseleyi dün e, etraflıca kamuoyuyla paylaşmış oldu. İlk müjdeyi de Kızılcahamam'da milletvekili kampında vermişti.
Hı hı.
Dolayısıyla bir vaadimizi daha gerçekleştirdik ve toplumun e, hemen hemen bütün kesimlerini ilgilendiren önemli bir çalışmaydı bu. Daha önce biliyorsunuz Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu yine e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştırmıştık ve onun içerisinde de öğretmenlerimize üç bin altı yüz ek gösterge hakkını tanıyan bir düzenleme getirmiştik. Şimdi bu düzenlemeyle birlikte e, bütün kamu çalışanlarımızın yararlanacağı bir e, sonuç alınmış oldu.
Hı hı.
E, öncelikle bu bizim topluma bir vaadimizdi bir. İkincisi Sayın Cumhurbaşkanımız e, yaşadığımız e, bu ekonomik problemler karşısında toplumumuzun her kesimini güçlendirecek, toplumun her kesiminin hem refah düzeyini artıracak hem alım gücünü artıracak düzenlemeler yapmak suretiyle bir taraftan bir mücadele yürütüyor.
Hı hı.
Bu üç bin altı yüz ek göstergede bu mücadelenin parçalarından bir tanesi.
Hı hı.
Sadece üç bin altı yüz müjdesi değil, bildiğiniz gibi e, buğday ve e, tahıl alımlarıyla ilgili de Sayın Cumhurbaşkanımızın çiftçilerimize müjdesi oldu.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu müjdeler önümüzdeki e, günlerde de devam edecek. E, yine yaz aylarında çalışanlarımızın alım gücünü artıracak, on, e, dar, sabit gelirli vatandaşlarımızın e, gelirlerini artıracak bir takım müjdeler de e, büyük ihtimalle olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, kendi gündemimize odaklanmış bir şekilde yaşadığımız bu ekonomik sıkıntıların içerisinde e, dar gelirli vatandaşlarımızın ve çalışanlarımızın alım gücünü artıracak, onları güçlendirecek her adımı kararlılıkla atmaya ve bunları da bir müjde olarak toplumun her kesimiyle paylaşmaya devam edeceğiz.
Doğru. Hı hı. Ki Sayın Cumhurbaşkanı zaten dün e, e, açıklamasında e, Temmuz ayı gibi tüm ücretlilerle alakalı da bir düzenleme e, olacağını işaretini verdi. Sayın Aydın, size döneyim. Bu üç bin altı yüz ek gösterge ya da işte ekonomi cephesinden verilen müjdelerle alakalı muhalefetin eleştirilerine ne diyorsunuz?
Evet. Evet, her şeyden önce e, ülkemiz açısından gerçekten e, AK Parti milletin iktidarı olarak görüyoruz. Biz öyle değerlendiriyoruz. E, bunu da yaklaşık olarak yirmi yıllık süreç içerisinde milletimiz her daim iktidarına sahip çıkarak milletin iktidarı olduğu sonucunu bir kez daha e, hep birim, hep beraber hepimize göstermiş oldu. Şimdi Türkiye'de ilginç bir muhalefet anlayışı var. E, ülkemizin ve milletimizin başı ağrıyan her konu muhalefetin elini güçlendiren, onları mutlu eden, onları beklentiye sokan bir muhalefet anlayışımız var. Halbuki milletin derdini çözen her adım da muhalefetimizi geriyor, muhalefetimizi olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla biz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde muhalefeti üzmeye, milletimizi mutlu etmeye devam edeceğiz. Çünkü özellikle iki bin yirmi üç seçimleri bizim açımızdan, ülkemiz açısından, Türk milleti açısından son derece önemli olarak görüyoruz bu seçimleri. Normalde seçimler beş yılın planlandığı ve değerlendirildiği seçimler olur.
Hı hı.
Ama biz iki bin yirmi üçü bunun da ötesinde yüz yılın planlandığı ve yüz yılın değerlendirildiği bir seçim olarak görüyoruz. Biz daha doğrusu yüz yılın seçimi olarak görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç olarak e, görüyoruz. Bu açıdan e, belki e, normal rutin işlerimizin haricinde de e, gündeme aldığımız, halkımızı daha çok mutlu eden, yaşam standartlarımızı daha iyiye çıkaran, yükselten bir takım adımların atılmasını bekliyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde de bunu da sağlıyoruz. Gerçekten e, Türkiye'de e, bana da buradan bir iktidar fırsatı çıkar mı diye milletimizin her yaşadığı olumsuzluktan kendi yelkenlerine rüzgar bekleyenlere milletimiz fırsat vermiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da kadrolarıyla birlikte, gayretleriyle birlikte de bunu buna fırsat, onlar açısından bir fırsata dönüştürmüyor.
Hı hı.
Elbette hem üç bin altı yüz gösterge hem bütün kamu çalışanlarımızla Türkiye'deki muhalefeti ve uluslararası Türkiye, uluslararası arenada Türkiye'yi sıkıştırmak isteyen, Türkiye'ye diz çöktürmek isteyenlere de fırsat vermeyeceğimizi aracılığınızla bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Peki. Şimdi gelelim muhalefetteki e, duruma, altılı masayla alakalı. Sayın e, Maviş, e, bugün e, Sayın Bahçeli de grup toplantısında bu yüreğin e, yetiyorsa çıkarsın, işte cevap verdi, e, Şimdi bu adaylık konusunda Kılıçdaroğlu'nun ismi çok fazla ön plana çıkmaya başlayınca altılı masada e, rahatsızlıklar, daha doğrusu rahatsızlık duyan isimlerden de itirazlar yükselmeye başladı.
Evet.
Bunu ciddi anlamda e, görüyoruz yani. Özellikle İYİ Parti ve Saadet Partisi.
Evet.
E, Kılıçdaroğlu yüreği yetmesine rağmen aday olamayacak mı Sayın Maviş?
Ya şimdi e, tabii Kılıçdaroğlu aday olmayı e, çok istiyor. Israrlı bir şekilde istiyor, hararetli bir şekilde istiyor.
Hı hı.
Ancak Kılıçdaroğlu'nun aday olabilmesi kendi isteğine bağlı değil tek başına. Altılı masa faktörü var ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi iç dinamikleri var. Dolayısıyla iki problemle karşı karşıya. Bir kere kendi partisinin içerisinden e, Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen belediye başkanları var ve onların Kılıçdaroğlu'nun adaylığını engellemek için ortaya koyduğu bir takım e, tuzaklar, oyunlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla Kılıçdaroğlu kendi partisinin içerisinde kendi belediye başkanlarıyla mücadele ediyor aday olabilmek için. Bir taraftan Ekrem İmamoğlu, bir taraftan Mansur Yavaş. Öbür taraftan da altılı masanın içerisinde Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar girdiği her seçimde kendi partisini yüzde yirmi ile yirmi üçlük bir oy oranı bandının üstüne çıkartamadığı için başarısız görüyorlar. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun adaylığından dolayı tedirgin oluyorlar. Altılı masanın bir tarafıyla hem Kılıçdaroğlu'ndan duydukları tedirginlik, bir tarafıyla da her birisinin kendi hesabı var. Yani bugün e, Meral Akşener'in de Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili hesapları var. Masanın diğer tarafında e, yer alan e, Deva Partisi, Saadet Partisi ve diğer partilerin de hesapları var. Dolayısıyla e, Kılıçdaroğlu aslında bir e, hesap uzmanı olmasına rağmen bu kadar çok hesabın içerisinde nasıl çıkıp da aday olabilecek, bunu kestirmek mümkün değil. Bir de öbür taraftan tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın iddiası yüreğin yetiyorsa çık karşıma olmuştu. Kendi belediye başkanlarından bir tanesi de bir açıklama yaptı.
Tanju Özcan.
E, kendi genel başkanı Tanju Özcan. Benim yüreğim yetiyor, sen, senden ses çıkmadı ama anlaşılan senin yüreğin yetmiyor anlamına gelebilecek bir yorum da.
Aslında bunu da soracaktım. Bu, bu çıkış ne anlam ifade ediyor size göre e, Nazım Bey?
Ya şimdi Tanju, Tanju Özcan çok aslında e, hesaba katılacak, dikkate alınacak bir siyasi figür değil. E, bütün malzemesi ırkçılık olan, bütün malzemesi cinsiyetçilik olan e, ve gerçekten ahlaki standardı e, belli açılardan düşük bir siyasi figür e, portresi ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ama yine de e, attığı tweet e, ve yaptığı açıklama açısından bakıldığında kendi genel başkanlığı aslında satır aralarına baktığımızda aday olmaya e, yüreği yetmemekle, cesareti olmamakla suçlayan bir açıklama.
Hı.
Daha önce de e, yine aday olabileceğine dair sinyaller vermişti.
Tüm bu çıkışlarına rağmen Tanju Özcan'a C H P'nin dokunmaması ne anlam taşıyor size göre?
E, Tanju Özcan e, belli açılardan e, belki işlerine geliyor.
Yani. Yani Kılıçdaroğlu açısından dokunulmazlığı mı var bilmiyorum, hani yani Tanju Özcan'ın bir dokunulmazlığı mı var?
Onu da açıkçası onu da kestiremiyorum.
Hı hı.
E, hani siyasi dokunulmazlık desek artık milletvekili de değil ama parti içerisinde nasıl bir dokunulmazlığı var onu da çok kestirebilmiş değilim.
Hı.
Geçmiş dönemlerde Muharrem İnce ile
Ya ne isimler C H P Genel Merkezi'nde, çok özür diliyorum, kapının önüne kondu ya, yani etten püften sebeplerden dolayı.
evet evet aslında bakın Cüneyt Bey, bir belediye başkanı bir belediye başkanı özellikle Türkiye toplumunun hassas olduğu kadın e, onuru gibi konularda bu kadar yakışıksız, bu kadar gayri ahlaki açıklamalar yapan bir belediye başkanı.
Hı hı.
Öbür taraftan e, Türkiye'deki e, göçmenlerle ilgili bu kadar ırkçı, hatta aşırı sağcı partilerden, ırkçı partilerden bile daha ileride ırkçı söylemlerle e, politika geliştiren, genel başkanlığı aşağılayan, yani aslını sorarsanız bu tweet Sayın Kılıçdaroğlu'nu aşağılayan bir tweet.
Hı hı.
Yani senin yüreğin yetmiyor, senin cesaretin yok. Dolayısıyla ben bunların dumanını attırırım e, anlamında bir tweet atmak kendi genel başkanına karşı e, seviyesiz, yakışıksız bir tutum sergilemek.
Hı hı.
Bütün bunların karşısında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben Tanju Özcan'da ne buldu da, hangi dokunulmazlığını gördü de Tanju Özcan'a karşı hiçbir disiplin işlemi e, e, harekete geçirmiyor.
O zaman hı.
Bunu anlayabilmiş değilim.
Anladım.
Ancak gördüğümüz fotoğraf şu.
Şöyle diyelim o zaman, C H P içerisinde parti içi demokrasi var. E, yani bir e, belediye baş...
E, hiç de öyle değil parti içi demokrasi.
Yo yo. <laughs> Hayır şey diyorum. Yani genel başkanına meydan okuyor.
Tanju Özcan'a var parti içi demokrasi ama
Sen aday olmazsan ben olacağım diye. Yani hani öyle değerlendirelim bari. Ne diyelim?
bence buradan şu şöyle bir yorum yapabiliriz. Yani gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nde gerek Altılı Masa'da işler karışık.
Evet.
Tablo ortada.
Hı hı.
Türkiye'nin bu kadar çok ayak oyunu, bu kadar çok kumpas, bu kadar çok adaylık e, man- manevraları, bu kadar çok adaylık tezgahlarıyla kaybedecek vakti yok.
Hı hı.
Türkiye'nin çok önemli problemleri var Cüneyt Bey. Bakın biraz önce haberlerinizde e, bizi konuk almadan önce e, Suriye'nin kuzeyine yapılacak beşinci operasyondan bahsettiniz.
Hı hı.
Bugün Ege adaları da Ege'de Ege Denizi ile ilgili Yunanistan'la yaşadığımız kriz ortada.
Evet.
Suriye'nin kuzeyinde yaşadığımız kriz ortada. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit operasyonu devam ediyor. Şehitler veriyoruz ama terörle mücadelede çok önemli adımlar atıyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı ortada. Bütün bunlar karşımızdayken Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu jeopolitik durum, bu yeni jeopolitik durum Türkiye'nin çok güçlü yeni politikalar üretmesini zorunlu hale getirirken biz maalesef altılı masada ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde kimin aday olacağı ve kimin adaylıktan eleneceği, hangi yöntemle eleneceği, nasıl diskalifiye edileceği bunları görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bunları maalesef bunlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Artık şey diyeceğiz yani, şöyle belki Kadir Bey'e döneyim. Yani kim aday olacaksa olsun artık. Yani bu, bu iş kabak tadı vermeye başladı. Ki bunu biz demiyoruz aslında. Bunu Millet İttifakı'na oy veren, gönül veren vatandaşlar da artık sormaya, yani bu iş kabak tadı vermeye başladı. Artık ya açıklayın ya da bir isim üzerinde uzlaşın diye bunu göreceğiz. Şimdi seçim güvenliğiyle alakalı Sayın Aydın, muhalefet hep e, bir şeyler söylemeye başladı. İşte parmak boyası, kamera, sandıklara kamera bırakılmalı, e, mühürsüz oy polemiği bir kez daha ortaya çık. Yani e, sanki seçimin güvenliği olmayacak havasını şimdiden estirmeye başladı muhalefet. Daha önceki her girilen ve kaybedilen seçimlerde farklı bahanelere e, başvuran bir e, muhalefet vardı.
Ee, şöyle,
Özellikle başı çeken C H P ve Sayın Kılıçdaroğlu.
hı hı.
E, burada da sanki seçimi kaybettikleri zaman seçim güvenliği üzerinden de yine Türkiye'de bir kaos oluşturmanın girişimleri midir bu seçim güvenliği?
Ee, şöyle aslında e, bir altılı masa ile ilgili de bir şey söylemek istiyorum ama önce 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 şu sorduğunuz seçim güvenliği ile ilgili konuya değinmek isterim.
Tabii buyurun, buyurun. Tabii ki.
Muhtemelen e, muhalefet e, ya da e, o masanın etrafında toplanır sözde altılı masa diyelim biz ona, gerçekte yedili bir e, masadır. E, bir tanesini kamufle ediyorlar kendi aralarında. E, muhtemel seçim mağlubiyetinin sonuçları ile ilgili hazırlık cümleleridir bu. Peşinen şimdiden Türkiye'de yeni seçim yapılmıyor. Yaklaşık olarak yüz yıldır e, biz demokrasiyle yönetiliyoruz ve hiçbir zaman e, onların şimdi ifade ettiği gibi seçim sonuçları tartışılmamıştır. Seçimin güvenliğiyle ilgili herhangi bir problem yoktur. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu zamana kadar olmamıştır. Bundan sonra da olmayacaktır. Ama muhtemel kaybetme ihtimallerine binaen e, şimdiden hazırlık cümleleri olarak görüyorum. E, ben bu yaklaşımları böyle değerlendiriyorum.
Hı hı.
Bu e, biraz önce Nazım Bey güzel e, ifade etti e, altılı masa ile ilgili. E, her şeyden önce altılı masaya baktığımızda e, Cüneyt Bey, bu bir ortaklık değildir onlarınki. Bir e, güç birliği, bir iş birliğidir. Niye ortaklık değildir? Ortak bir karar alma mekanizmaları bu masanın yoktur.
Hı hı.
Aday belirlemek bir ortaklık gereğidir. Ortaklığın bir sonucudur. Ama bunlar sadece bir güç birliği yaparak AK Parti'den e, bu iktidarı devralmak üzere Recep Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na zarar vermek üzerine kurulmuş bir güç birliğidir bu.
Hı hı.
Dolayısıyla bir ortaklık kurabilmek için insanların eylem birliği, iş birliği, işte finans birliği, fikir birliği olması gerekir. Dolayısıyla bu masaya bir e, iş birliği masası diyemeyiz.
Hı hı.
E, bir ortaklık masası diyemeyiz. Bunlar sadece bir güç birliği masasıdır. Ve bu masanın e, bu zamana kadar e, sadece adayı belirlemek konusundaki başarısızlığı, bu ülkenin yönetimi konusunda da haşa ne kadar e, Allah korusun ne kadar başarısız olacaklarının bir işaretidir aynı zamanda bu. Dolayısıyla e, uzun bir süredir kendi adaylarını belirlemekte aciz olanların ülkenin bu kadar yoğun sorunları varken bunları yönetmekten ne kadar aciz olacaklarının da bir fotoğrafını veriyorlar aynı zamanda. Biz e, uluslararası arenada yedi düvele karşı mücadele ederken E, maalesef içeride de yedi liraya karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Ama inanıyoruz ki biz milletimiz bu zamana kadar bizi yalnız bırakmadığı gibi bu seçimde de asla bizi yalnız bırakmayacaktır. Ne seçimin güvenliği bir tartışma konusu olacaktır, ne milletin iradesinde bir sapma meydana gelmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yürüyüşü, Millet Cumhur İttifakı'nın bu kararlılığı sayesinde inanıyoruz ki aday belirlemedeki başarısızlıkları seçim sonuçlarını da fazlasıyla yansıyacaktır.
Hı hı. Şimdi tabii listelerle alakalı özellikle altılı masada e, Sayın e, Maviş, e, milletvekili listeleri gündeme gelince e, yani bu e, masa her bir araya geldiğinde saatler uzuyor. Yani dört saatte beş, altı, yedi, sekiz saat oldu. Daha da uzayacak. Bu listeler yani yüzde bir alan bir parti de elli milletvekili isterse e, ki isteniyormuş. Gelen bilgiler bu yönde. E, Deva, Gelecek, işte e, Saadet olsun. İş orada bayağı bir karışmış. E, nasıl çözecekler size göre bu meseleyi? E,
E, şimdi tabii e, önlerinde çok ciddi e, problemler var. Sadece tek problemleri e, Cumhurbaşkanı adayını belirlemek değil.
yani anlıyoruz ki bazı partiler C H P ve İYİ Parti'nin listelerinden o millet e, ilde e, listeye girecekler. E, bu bu bayağı bir hani o ilde yaşayan, belki o partiden listeye girmek, ilk iki, ilk üçte yer almak, ya bayağı bir çetrefilli bir durum bu.
Bakın Cüneyt Bey,
Bu, bu işin içinden çıkmak zor gibi gözüküyor.
şimdi şunu görmemiz lazım. Yani hiç kimseyi tahkir etmek istemem ama Türkiye'nin siyasi fotoğrafı çok net.
Hı hı.
Bu siyasi fotoğrafı sokaktaki vatandaş da biz de aynı perspektiften bakarak görüyoruz.
Görüyoruz. Hı hı.
Bazı partilerin, o ittifakın içerisinde yer alan bazı partilerin kendi oylarıyla milletvekili çıkartma imkan ve ihtimali yok. Hatta genel başkanlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sokacak kadar oy alma imkan ve ihtimalleri yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bir önceki seçim düzenlemesine göre artık oylar nedeniyle ittifakın içerisinde bir kıymeti olan siyasi partilerin artık artık oylarında değerlendirilmeyeceği bir seçim kanununda, yani e, küçük partilerin oylarının e, büyük partinin oylarının içerisine katılarak milletvekili e, düzenlemesi yapılmayacağı bir seçim e, düzenlemesi içerisinde oylarının bir kıymeti bu açıdan, yani yanlış anlaşılmasın, elbette ki milletin bir tane oyunun bile çok kıymeti vardır ama ittifaka katkısı açısından çok kıymeti kalmadı.
Hı hı.
Bu açıdan ben merak ediyorum. Yani mesela e, geçmiş dönemde AK Parti'nin içerisinde e, siyaset yapmış olan partilerin genel başkanları Cumhuriyet Halk Partisi'nin listeleri içerisinden bu milletin karşısına, geçmişte beraber yol yürüdükleri seçmenlerin karşısına nasıl çıkacaklar? Dolayısıyla daha e, Millet İttifakı'nın içerisinde kim hangi listeden aday olacak? Kim kimin listesiyle seçimlere girecek?
Yani şöyle görebilir miyiz? İstanbul'da C H P'nin birinci bölge ikinci sıra adayı Ahmet Davutoğlu ya da İYİ Parti'nin e, işte İstanbul ikinci bölge ikinci sıradaki e, ya da birinci sıradaki ismi e, Ali Babacan.
Diyelim ki Temel Karamollaoğlu.
Bunları göreceğiz galiba. Ya da Temel Karamollaoğlu C H P'nin üçüncü bölge birinci sıra adayı olacak.
Evet, şimdi ben işte e, yani muhtemelen meclise girebilmeleri için bu olacak.
Hı hı.
Şimdi tam da burada Yavuz Ağıralioğlu'nun geçen yaptığı açıklama aklıma geldi benim. Şimdi İYİ Parti'nin bir milletvekili bile, e, şimdi saydığımız isimler e, AK Parti'nin e, temsilini üstlendiği ve AK Parti'nin bugüne kadar büyük kazanımlarla tahkim ettiği bir sosyolojik tabandan oy almaya çalışacaklar değil mi?
Hı hı. Yani sağ seçmen sola uykusunda,
Sağ seçmenden, muhafazakar seçmenden oy almaya çalışacaklar. İYİ Parti'nin, e, bırakalım o üç partiyi, İYİ Parti'nin gen, e, milletvekili Yavuz Ağıralioğlu bile Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermenin, affedersiniz özür diliyorum, gusül abdesti almayı gerektirdiği e, iddiasını söylüyor.
yani rüyasında bir sağ seçmen e, C H P'ye oy verdiğini <laughs> görse sabah kalkıp gusül abdesti alır demişti.
Rahmetli Erbakan Hoca'nın da
Evet, doğru.
şimdi, şimdi yani buradan baktığımızda böyle bir garip tablo var. Dolayısıyla bu listenin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Bu listede kim kiminle hangi listede işbirliği yapacak? Bu listede hangi genel başkan hangi siyasi partinin amblemi altında seçime girecek?
Hı hı.
Bu listede Babacan biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı. Biz kendi listemizle seçime gireceğiz diye.
Doğru, doğru.
İnanın siz en, en başta sorun dediniz ya, saatler uzuyor. Bu saatler uzayacak, günler de uzayacak. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin
Yani akşam dokuzda başlayan, sekizde başlayan, sabah dörde beşe kadar devam eden, evet, evet.
üçte dörtte bitmişti. <laughs> Herhalde bu saatler uzayacak ama şunu milletimiz bilsin. Bizim Türkiye olarak kaybedecek bir saniyemiz bile yok.
Hı hı.
İnanın dünyanın bütün siyasi sisteminin yeniden kurgulandığı, kurulduğu bir dönemden geçiyoruz. Tarih bu dönemi, içinden geçtiğimiz bu dönemi çok net bir şekilde yazacak.
Hı hı.
Dünyanın politik mimarisi yeniden çiziliyor. Dünyanın güvenlik mimarisi yeniden şekilleniyor. Rusya ve Ukrayna savaşı sadece Rusya ve Ukrayna'nın birbiriyle içine girdiği siyasi anlaşmazlıktan ötürü doğmuş bir çatışma değil. Bir tarafta NATO, bir tarafta Doğu dünyası. Dolayısıyla buradan baktığımızda Türkiye bu yeni jeopolitikte, Türkiye bu yeni güvenlik mimarisinde güvenli bir şekilde yoluna devam edebilmesi lazım.
Hı hı.
Kaybedeceği, ya biz bakın Cüneyt Bey, Türk siyasi hayatında üç tane dönem var milletin atılım yaptığı. Bir, bin dokuz yüz elli altmış arası, yani Menderes'in başbakanlığındaki Demokrat Parti iktidarı.
Menderes dönemi.
İki, Turgut Özal'ın başbakanlığındaki bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz doksan bir yıllar arası. Üç, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki iki bin iki iki bin yirmi iki arası. Bu üç dönemin de üç tane temel özelliği var. Birincisi, bir kere güçlü iktidarlar, istikrarlı hükümetler iş başında. İkincisi, demokratik mekanizmalar son derece güçlü. Üçüncüsü de Türkiye'nin muhafazakar sosyolojisine dayanan iktidarlar iş başında.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla Türkiye'nin kaybedecek zamanı yok. Türkiye'nin güçlü, Türkiye'nin istikrarlı bir hükümet e, sürecinin devam etmesine ihtiyaç var.
Hı hı.
Türkiye'nin demokratik mekanizmalarının güçlü bir şekilde işlemesine ihtiyaç var ve Türkiye'nin geniş sosyolojisinin e, kabullendiği meşruiyet zemini geniş bir siyasi iktidara ihtiyacı var. Bu da on, yirmi yıldır zaten Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kurulmuş durumda.
Peki.
Yani maalesef gördüğümüz tablo şu. Bugün kaotik bir e, işbirliği sürecini altılı masada görüyoruz. Yarın kaotik bir yönetimle karşı karşıya kalma riski taşıyoruz.
Peki.
Türkiye'nin hiç bu riskleri üstlenecek maalesef zamanı yok. Biz güçlü bir şekilde yolumuza devam etmeliyiz ve bu jeopolitikten Türkiye'yi güçlendirerek, geriye götürerek değil, zayıflatarak değil, daha da güçlendirerek çıkartmaya ihtiyacımız var.
Peki. Ee, Sayın Aydın'a belki son söz vereceğim. Ee, birkaç cümleyle özetlemesini. Bu arada tabii kalkınma ve atılımın gerçekleştiği dönemleri, yılları hatırlattınız. Merhum Erbakan döneminde de evet çok kısa iktidarda da kalsa hem aldığı kararlar hem atılan adımlar hem de proje ve vizyon açısından aslında pek çok şeyi de belirleyen bir süreçti.
Evet. Bir orada bir şey söyleyeyim. O dönemde e, Refah Partisi'nin e, çalışmaları içerisinde yer alan bir e, birisi olarak söylüyorum bunu.
Tabii. Hı hı hı.
Rahmetli Erbakan Hoca'nın on bir aylık iktidarında, iktidara geldikten altı ay sonra Ocak ayında, yani yirmi sekiz Şubat'tan iki ay önce gazete manşetlerine bakın.
İşte onu diyorum. Hı hı.
Bütün gazetelerin manşetlerine Türkiye'yi uçuran, Büyük Türkiye'nin kuruluşunu müjdeleyen gazete manşetleri vardı.
Evet evet. Projeler. Hı hı hı.
Zaten problem de bu işte. O gün güçlü Türkiye'nin kurulacağının işaretlerini gören bir takım e, Türkiye düşmanları e, iktidardan yirmi sekiz Şubat'la Tayyip Erdoğan'ı düşürmüşlerdi.
Evet. Hı hı.
Aynı şey AK Parti'ye de yapılmak isteniyor ama Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliği sayesinde buna şu ana kadar fırsat bulamadılar elhamdülillah.
Peki. Ee, Sayın Aydın birkaç cümleyle sizden de alayım. Sonra uğurlayacağım ikinizi de.
Evet, e, ben e, tabii Nazım abi tecrübeli politikacımızdır. Sağ olsun, hani e, birçok konuya e, değindi. E, kendi problemini çözemeyenlerin milletin problemlerini çözmeye kudretleri yetmeyecektir.
Estağfurullah.
Bu birinci cümle.
Hı hı.
Adayınız kim olacak? Çok basit Sayın Cumhurbaşkanımız. Aslında ben e, Tanju Bey'in sorduğu soruyu da kısmen önemsiyorum. Şöyle önemsiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın sorduğu soruya e, Tanju Özcan da kendince bir yorum katarak sormuş aslında bu soruyu.
Evet.
Demiş ki kardeşim aday mısın, değil misin? Çok net bir şey bu. Yani hani e, bunu saatlerce, aylarca, yıllarca uğraşmaya, konuşmaya gerek yok. Ama görünen tablo o ki bunlar yıkmak üzerine bir araya gelmişler.
Hı hı.
Ama paylaşmak, işbirliği yapmak, yolu yürümek için e, kat etmeleri gereken çok mesafe var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Ne diyordu? Geldikleri gibi giderler diyordu. Bunlar da toplandıkları gibi dağılacaklardır.
Peki.
Başka e, ihtimal yoktur diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, AK Parti Sinop Milletvekili Doktor Nazım Maviş ve yine AK Parti Giresun Milletvekili Sayın Kadir Aydın yayınımıza katıldınız. Siyasi konuları konuşma fırsatı bulduk. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyoruz tekrar.
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Şimdi siyaseti bir tarafa bırakalım, Ordu'ya gidelim değerli izleyenler. doksan iki yaşında bir e, ninemiz var. Mahinur ninemiz.